Selamlar herkese, ben 0x Gök. Bugünkü videomda Aptos ağında keşfettiğim, yakın zamanda hareketlenebileceğini düşündüğüm fırsatlardan bahsedeceğim. Aptos'un TVL grafiği bu şekilde. Gördüğünüz gibi uzun süre yatay hareketten sonra 2024'ün başından beri hızlı bir şekilde yükselmeye devam ediyor. TVL Total Value Locked demek, yani bu Aptos ekosisteminde olan total parayı gösteriyor. Aptos'un fiyat grafiği de bu şekilde. İlk videomda dediğim gibi testnet NFT'sini mintleyenlere airdrop yapıldığında 10 dolar civarındaydı. Sonrasında ufak bir düşüşle 22 dolar civarında zirvesini tazeledi. Şu an 16 dolar seviyelerinde ve eski zirvesini kırarsa tekrar hareketlenebileceğini düşünüyorum. 14.8 seviyesinde takip ettiğim bir direnç vardı. Buranın üstünde tutunması da benim için ilk güç göstergesi olacaktır. Öncelikle Aptos'ları Amnis üzerinde faize atarak değerlendiriyorum. Binance veya OKX'te tutmak yerine Bitcoin'i başka bir merkeziyetsiz finans sitesinde faiz atmanın airdrop ihtimalleri çıkardığından bahsetmiştim. Bunun için Amnis üzerinde faiz attım. Gördüğünüz gibi sıralama ve puanımız var. Stake ettiğimiz Aptos miktarına ve süresine göre bunlar değişiyor. Yani borsada tutacağımı Amnis'te tutuyorum özetle. Buradan fena olmayan bir airdrop gelmesini de bekliyorum. Amnis haricinde Tala tutuyorum. Bu da Aptos üzerinde merkeziyetsiz finans sitesinin coin'i. Grafik inanılmaz güçlü. Alım sebeplerimden biri de buydu. Değerine baktığımızda 36 milyon dolar değerinde bir market hacmi var. Bunun hala erken olduğunu düşünüyorum ve yakın zamanda hareketlenebileceğini düşünüyorum. Sitesi de bu şekilde. Enter App dediğimizde bu menü karşımıza çıkıyor. Buradan swap yapabiliriz. Pool'a likidite ekleyebiliriz. Bu likiditeyi stake'e atabiliriz. Yani yapabileceğimiz çok fazla şey var. Tala da bu platformun coin'i. Tala haricinde GUI'ye de bir miktar yatırım yaptım. GUI Aptos üzerinde NFT holderlarına, seed holderlarına 2-3 ay kadar önce airdrop yaparak çıkmıştı. Ben bu airdrop'tan almıştım ve hala satmadığım için en az ekleme yaptıklarımdan biri GUI oldu. GUI'nin de Aptos Total Value Locked'un, yani total kilitlenmiş paranın artmaya devam etmesiyle pozitif bir performans gösterebileceğini düşünüyorum. GUI de Aptos üzerinde çıkmış ilk shitcoin olduğu için olası bir shitcoin hype'ından da yararlanabileceğini düşünüyorum. Son olarak da Seeds aldım. Seeds günlük olarak Aptos Monkey Staker'larına verilen coin. Bu coin ileride Launchpad platformu için kullanılacak. 3 ay kadar önce çıkmıştı bu. Çıktığı zaman sitesinde 3 aylık stake atmıştık. Kaç sorundan dolayı bu 3 aylık dönemde herhangi bir Launchpad projesiyle anlaşıp getiremediler. Ama ilerisinde bunun değişeceğini düşünüyorum ve uzun süre coin getirememeleri sebebiyle çok fazla kişi fiyatı dumplamaya başladı. Kilitler açılınca bu dump'ın bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum ve alımlarımı yapıyorum. 2 gün önce başladım 0.06 Aptos'tan toplamaya başladım. Şu an zaten 0.1 Aptos. Yaklaşık %80-90'a yakın bir yükseliş yaşadı ama ben bunun devam edeceğini tahmin ediyorum. O yüzden günlük alımlarıma devam ediyorum. Aptos Monkeys de bu şekilde. Bu siteden faize atıyoruz. Günlük yarım seeds ödül veriyorum NFT başına. Aptos Monkeys'i de bir tane tutuyordum. Geçen hafta da bir tane aldım. 36 Aptos civarlarından. Şu an 54 Aptos'a geri geldi. Seeds'deki pozitif fiyat beklentim aynı şekilde Aptos Monkeys için de geçerli. Zaten Aptos Monkeys yükselirse Seeds, Seeds yükselirse Aptos Monkey'nin yükselmesi gayet doğal. Aptos'ta aldığım aksiyonlar bu şekilde. Özete Binance'de veya OKX'te tutmak yerine Amnis üzerinde faize atıyorum Aptos'larımı ve airdrop bekliyorum. Aptos'un en büyük DeFi platformu olan Talon'un coin'ini tutuyorum. Aptos'un ilk shitcoin'e GUI'ye biraz daha ekleme yaptım ve Aptos'un ilk Launchpad platformu olacak olan Seeds'i biraz daha aldım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.